Çok önemli ve değerli bulduğum için size Fitoderman'ın manyetik yatak alezinden bahsedeceğim arkadaşlar. Normalde Reels'larda böyle bir ürün paylaşmıyorum sizinle ama bunu gerçekten çok değerli buldum. Kendi paramla aldım ve denedim. Çok memnunum. Biliyorsunuz Fitoderman'ın sahibi Profesör İbrahim USLU, Gazi Üniversitesi Kimya Profesörü. Böyle sağlığa yönelik de çok ürünleri var. Ben bu ürünü işte bir iki haftadır denedim. Yani benim hissettiğim inanılmaz rahat ve iyi uyuyorum. Dinlenmiş kalkıyorum. Çünkü çok böyle ağrılı, sızılı falan rahatsızlığı olan biri değilim. Eşim de değil çok şükür. Bu alez neden önemli biliyor musunuz? Bakın şöyle demiş. KANSER hastalarının ve tekrar KANSERE YAKALANMA riski olan ve tedavi sürecindeki KANSER hastalarının, özellikle yaşlılarımızın, kalp hastalarının, Alzheimer hastalıklarının, ALS, MS, romatoid artrit, kolit, astım, epilepsi, CROHN hastaları ve özellikle otistik çocuklar için çok önemlidir bu alez demiş İbrahim Hoca. Çok faydasını görecekler, mucizelere şaşıracaklar demiş. Bu alez üzerinde yatan kişilerin kalp krizi, felç, aort damarı yırtılması riski minimuma iner. Yani bel ve boyun ağrıları için de önemlidir demiş. Manyetik alez bu arkadaşlar. Çok memnunum. Videoya ekleyeceğim nasıl göründüğünü. Çok rahat ve yumuşak. Diğer o alezler gibi hışır hışır değil. Yani benim hissettiğim çok rahat, derin ve iyi uyuyorum. Yataktan kalkmak istemiyorum. Ama bu sıkıntıları olanlar için, işte ileri yaş için, mesela benim bir arkadaşım hiç fitodermanı bileceğini düşünmüyordum. Oğlu sporcu, basketbol oynuyor. Herhalde 16-17 yaşlarında. Onun böyle o kas ağrıları için almışlar kaç sene önce ve çok memnun kaldık dedi. Şaşırdım mesela, bildiğini düşünmüyordum bu alezi. İşte böyle gençler için de kas ağrıları vesaire, sporcular için güzel, romatizmanız varsa güzel, işte kalp sorunları için güzel. Sadece hamile olan ya da hamilelik riski olanlar ve kalp pili olanlar bu alezi kullanamaz diyorlar. Onun dışında pek çok şeye çok iyi gelir diyorlar. Değerlendirin, yorumlara bakın, arayın, fitodermanla görüşün arkadaşlar, anlatsınlar size eğer böyle sıkıntılarınız varsa. Ben çok beğendim. Bunu böyle bir sağlık ve esenlik hizmeti olarak size anlatmak istedim. Belki diyeceksiniz ki oh ya dünya varmış. Bu arada bu fiyatlar fazla gelmesin. Ben başka bir firmanın işte manyetik boğaz, boyun bandı, diz bandı, işte bilek bandı, ağrılar için manyetik bantlar yapmışlar böyle. Atıyorum bir boyun bantı şu kadarcık 1500 lira mesela. Deniyorum şu an. Henüz paylaşmadım sizinle. İşe yarayacak mı diye deniyorum. Koskocaman çift kişilik bir alezin bu fiyatı çok normal. Gözünüzde büyümesin arkadaşlar. Maliyetine sattıklarını falan bildiğim için ben bunu böyle kar amaçlı yapmıyorlar. Kendim aldım, denedim falan, öyle söyleyeyim yani. Velhasıl ben çok memnun kaldım. Bunu böyle bir hayatınızı belki daha iyileştirir diye size anlatmak istedim. Arayıp fitodermanla konuşup sorabilirsiniz. Öpüyorum herkesi.